Dededen para iste gidelim.
Ne vardı?
Ne kadar?
Acaba.
Az bir para.
Ne yapacaksın parayı?
Parayı.
Markette dizide arabayla.
Kim götürecek?
Sen arabayla dizide.
Sen süreceksin arabayı.
He ben de sen.
<laughs>
Hele arabayı tartışma biliyor.
Sen araba çalıştırmayı biliyorsun.
He.
Sen sakın ha bizden habersiz araba binersen, çalıştırsa var ya,
He.
sen araba şeye, duvara çarparsın, ölürsün.
Yok.
Sen süremezsin ki.
He?
Sen süremezsin ki arabayı.
Abu.
Kapı sürer.
Ama ben de acıma biliyorum.
Arabayı, e, anahtarı sokma, tamam.
He?
Arabayı, e, anahtarı arabaya sokma, tamam.
Tamam.
Hı.
Takıyor.
He, araba çalışır, sonra gidersin, öyle gidersin, kaybolursun. Ya.
Abu düşse.
Kapı sürsün.
Abu hadi. Ata bende.
Ya.
Ne yapacağız?
Didi de çalıyor.
Tarlaya mı gidelim?
He.
Ne yapacaksın tarlada?
E, burada ilaç yapacağız. İlaç.
İlaç atacağız.
He. Hadi abu. Nereye gidelim?
Ha, iyi tabi bu arada.
Tarlaya mı gidelim?
He.
Ben tarlaya gitmek istemiyorum.
Formula.
Su mu alalım?
He.
Başka?
Başta e, e, başta dondurma almaya.
Dondurma almayalım. Niye?
Dondurma teyze koçu birlikte dondurma yak.
Neyse.
Sıcak olsun birlikte yumurt, dondurma yiyek. Başka ne yiyelim?
Başta bir de dondurma.
Dondurma yasak.
Evet, dondurma yapacak.
Neyse.
Ama dondurma ben pis mi?
Yok, dondurma güzel.
Dondurma dedi.
Hasta, hasta olursun. Değil mi?
Ben aç oluyor.
Yanıma mı geldin?
Ya ne dedim?